Lahmacun. Herkes yedi ama çok azı gerçekten iyisini hatırlar. Çıtır hamur, dengeli iç, ne fazla yağ ne kuru bir lokma. Aslında mesele fırın değil, nasıl hazırlandığı. Bugün bu klasik lezzeti dışarıdan söylemeden evde ama usulüne uygun yapıyoruz. Hamur ince, içi tam kararında, kokusu daha pişerken yayılıyor. Bu video evde de olmaz diyenler için. Çünkü doğru yapıldığında ev yapımı lahmacun sandığınızdan çok daha iddialı. Haydi başlayalım. İlk olarak 4,5-5 su bardağı unu bir kaba koyalım. Ardından ortasını açıp 1,5 çay kaşığı tuz koyalım. 2 su bardağı suyu ekleyip güzelce yoğuralım. Hamur orta sertlikte olacak şekilde un miktarını ayarlayın. Hamurumuzu iyice karıştırdıktan sonra dinlenmesi için biraz bekletelim. Bu sırada iç harcını hazırlayalım. Benim soğanlarım küçük olduğu için 2 adet küçük soğan, 2 adet sarımsak, 5 adet yeşil biber. Blender'dan geçiriyoruz. Malzemelerimizi bir kaba boşalttıktan sonra 2 adet kapya biber ve biraz maydanozu da blenderdan tekrardan geçiriyoruz. Malzemelerimizi tekrardan kaba boşaltıyoruz. Harcımızın içine 3 adet domates olacak şekilde ben domates sosu kullandım. Siz 3 adet domates de kullanabilirsiniz ve iyice karıştırıyoruz. Karıştırdıktan sonra da baharatlarını ekleyebilirsiniz. Kendi damak zevkinize göre ayarlayın. Tuz, karabiber, pul biber, nane, yarım çay bardağı sıvı yağ ve bir tatlı kaşığı biber salçası ekleyip iyice karıştırmaya devam ediyorum. Ve geldik kıymamıza. Teknik bir sorundan ötürü burada gözükmemiş ama 500 gram kıyma kullandım. Ardından elimle iyice harcımızı karıştırdım. Yavaş yavaş sona doğru geliyoruz. Artık malzemelerimizi birleştirmeye geldik. Dinlenen hamurumuzu bezelere ayırıyoruz. Çok fazla iddiam yok ama hamurlarımızı açıyoruz.
İç harcımızı ekliyoruz. Tavamıza koyuyoruz. Düz bir tava olursa daha kolay olur. Kenarlarından ötürü ben biraz zorlandım. İşte lahmacunumuz hazır. Tekrardan aynı işlemleri yapıyoruz. Hamurumuzu açıyoruz. Harcımızı koyuyoruz. Ve tavaya alıp pişiriyoruz. Ve hazır. Lahmacun bazen sadece karın doyurmaz. İnsana evdeyim hissini de verir. Bugün yaptığımızda tam olarak buydu. Hamuru açarken, içini yayarken, pişmesini beklerken iş biraz yemekten çıkıp keyfe dönüştü. Belki dışarıdakiler kadar hızlı olmadı ama daha sıcak, daha gerçek oldu. Çünkü evde yapılan her şey gibi bu lahmacunun da içinde emek vardı. Bu tarif bugün ne pişirsemden öte aynı sofrada buluşmanın bahanesi aslında. Eğer siz de lahmacunu böyle seviyorsanız bu video sizin için. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Devamı için kanalda kalmayı, beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere. Afiyet olsun.